Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda peçete ile slime yapıyoruz. Bakalım nasıl bir slime olacak. Bence süper bir slime olacak arkadaşlar. <laughs> Ayrıca bu isteği bizden Fatma Veliyeva, Cihan Kibritçioğlu istedi. Kendilerini çok seviyorum ve kocaman öpüyorum buradan. Ayrıca ismimi söyler misin diye benden rica eden arkadaşlarım. Eğlence TV kardeşimin doğum günü demiş. Kardeşimi kocaman öpüyorum. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> İsmini söyleseydin daha güzel olurdu. Neyse, ismini söylersen daha sonra tekrar onun doğum gününü kutlayacağım. Ve ayrıca Alperen İmer ve Işıldayan Yıldız kanalları. <laughs> İkisini de çok seviyorum. Arkadaşlar bu kanallara da destek olalım ve abone olalım. İkisi de çok süper kanallar. Seviyorum ikisini de. Ve Cuman Şerif 3 kuzenime selam gönderir misin demiş. Gamze, Ahmet ve Muhammed. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca başlıyoruz. Öncelikli olarak peçeteleri parçalıyorum ve kabıma dolduruyorum. Arkadaşlar parçaladığım peçetelerin üzerine su döküyorum ve karıştırıyorum. Ve üzerine şampuan döküyorum. Herhangi bir şampuan kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Arkadaşlar üzerine dalan el sabunu döküyorum. Renk vermesi için biraz boya damlatıyorum. Ve üzerine karbonat tozu döküyorum arkadaşlar.
Şimdi masamın üzerine döküp oynayarak bunu kıvama getireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir uğraştıracak. Gördüğünüz gibi biraz birleşti ama biraz daha oynamamız gerekiyor. Arkadaşlar biraz daha karbonat dökeceğim. Arkadaşlar şu içinde görünenler, pütür pütür görünenler peçeteler. Bayağı bir paramparça oldu. Yalnız elime biraz yapışıyor çünkü karbonatım kalmadı. Az kalmış. Onu da dökeyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karbonatı katınca biraz daha güzelleşti. Ama dediğim gibi karbonatım kalmadı. Siz iki paket alın alırken daha güzel bir slime'ınız olabilir. Süper oldu ama gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Müthiş. Görüyor musunuz peçeteleri? Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Çok uzun süreli olsun istemiyorum. Bayağı bir uğraştırdı beni, terletti. <laughs> Sıcaklar başladı artık. Herkesi kocaman öpüyorum. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.